Kim?
Gök Mustafa'nın oğlu.
He? Duyamadım.
Gök Mustafa'nın oğluymuş.
E, ne, ne, ne olmuş?
Kaçıracağım dedi.
Kimi?
Beni.
Seni ha? Ne zaman?
Evvel gün haber verdiler.
He.
Bir yere gitmem.
Bir yere de çıkma.
Soğukçuya gidiyordum. Karaoğlan Ahmet'in gelini dedi ki Hatice gel. Gitme dedi. Ne dedi? Kız vallahi dedi, takip ederlermiş öyle dedi. Götüreceklermiş seni.
Kaçıracakmış.
He, arayacağım çekeceğim seni.
Sen,
Orada döndüm geldim.
seni eskiden tanır mıydı o? Senin yaşında mı o?
Ne benim yaşımda?
Kim gibi yana?
Kim gibi?
Daha geç ya.
E gerçi seni ne olursun ana?
İşte ben, ben de öyle derim, oradan beni.
E annen de genç. Ya o da annen de genç. Annen değilse kaçırır mı?
Doğru.
Ne genciliği? Deli misin sen?
O kadar kızın içinde seni mi bulmuş kaçıracak?
Hiç ben de öyle dedim. O kadar kızlar var dedim, gelinler var. Başıboş. Onlara gitsin. Benim kimsem yok diye dedim, beni şeydi.
Allah Allah. Demek seni kaçıra gelmiş. Biz onu ne oluyoruz? Tüveyle tü vallahi kovalarız.
Ay kuzum, öyle bir korkutsanız.
Sen ne oluyorsun? Korkut ille şimdi onu tüveyle ne olacak bir bak.
Ya ben onu var ya,
Dur sen dur sen dur.
ben onu gördüm mü var ya bir daha yakın yerime gelemez.
Böyle korkut aykut.
Tamam. Hay anam hay.
Hatice gelin boyuna çıkma. Bir yere gitme.
Çıkmadıysa. Hacca yengem ha. Daim daim kal.
Hatice. Hani ben karısı öldü de.
E kimdir ya?
Karaoğlan Ahmet'in gelini.
Ha köyde. O ölmedi mi ana?
İyi,
O sağ mı?
Dur, dur.
iyi ki kaçıramamış. İyi ki, iyi ki oradan çabuk kaçmışsın. Değilse seni kaçıracakmış.
He.
İyi kaçıraydı ne, ne yapardık ki ya?
Ne bileyim ben.
Vallahi ya.
Ama bundan sonra o sana seslenemez. Ben ona söylerim.
Ma, ma bileyim.
Hı?
Öl.
Bir sürü çocuğun içine gözleri kurular. Durmazdım ki kaçardım ya.
Ha oraya gitsen daha kaç.
Ne kaçacaksın? Önüne geçerse?
He?
Tek başına kıstırırsa ne kaçacaksın? İki kişi bulur gelir.
Evine götürse daha kaçarım.
Ha.
Kaçarım ben durmam kız.
Oradan bir, bir sürü çocuk var orada, ben durmuyorum onun içinde diyor.
Evet, evet, çocuğa sözün.
<laughs>
Kız sen babam veri mi ona? Seni babam veri mi? Babam vermez ana.
E?
Babam verir mi sana babam?
Sen ona verir mi?
Ha, vermem.
Kız o adama verir mi babam seni?
Vermez öldü baban, baban mı?
Ha babam da öldü ya doğru.
Baban olsa bilir.
İli.
İyi annen kız olmuş gayrı.
Baban olsa benim yakın yerimden bile kaçar.
Annen kız olmuş gayrı.
Ha. Ana genç kız mı oldun sen?
Ne geç kız olayın kız?
E değilse niye kaçırsın? Demek ki sen genç kız olmuşsun.
Niye kaç?
Yok ya.
Ee?
E tabi kocası ölünce o da genç kız oluyor demek.
Ha doğru.
Ya işini hep iki adam bulmuş, aralım kaçalım.
İyi şu Fadime Ana teyzeyi niye kaçırmaz ya? <laughs>
Onun oğlanlarından korkarlar kızım.
Onun oğlanlarından korkan.
Benim oğlanlardan korkarım.
Sen, senin de var üç tane oğlun.
Tabii.
Adamın uğrulu.
Hani?
Benim torunlarımdan onu gözeter.
Ali, Kaşif, el ele, Mehmet, üç tane oğlun var vallahi bir derler dört tane.
Gideyim var ya, gideyim ona var ya. Sen ne diyorsun, ne yapıyorsun sen diye var ya ona bir sorayım ben.
Ha, öyle.
Git bir soru ver.
Gideyim ona bir sorayım ben.
Git bir sor.
Sen yakın yerinden geçir bu göreyim.
Ben gidiyorum.
Git bir sen bir git.
Yeter.
Yürü güle güle. Sen bir git de bir sor hadi.
Sağ ol kızım, hadi.
<laughs> Sen, sen de sağ ol.
Haydi sağ ol. Bir öyle bir öldür onu da onu. Bir korkut öldür.
Onu.